Herkese merhaba. Kos'ta kışlama ile ilgili sorularınızı cevaplamak istiyorum. Hızlı hızlı kısa e, bilgiler olsun istedim. Fiyat bilgisi paylaşmıştık. E, kırk sekiz feet tekne için e, yedi bin iki yüz euro altı aylık olarak paylaştık. Elektrik ve su için de ayda yaklaşık yüz elli iki yüz euro gibi bir su harcamamız olacak gibi öngörüyoruz demiştik. Karada kışlama var mı diye sormuşsunuz. Kerem Bey ve başka birkaç kişi daha sormuştu. Evet, karada kışlama imkanı var. T C bayraklı kabul ediyorlar mı demiş Hüseyin Bey. Ee, ve de sigorta kapsıyor mu demiş. E, tabii T C bayraklı, yani parasını öderseniz hangi bayrakta olursa olsun teknenizi buraya alabilirsiniz. Ha karaya ha denizde tutabilirsiniz. Sigorta tabii ki kapsar. Vize, gemi adımı cüzdanı, kapı vizesi. Vize, gemi adımı cüzdanı veya kapı vizesi teknenizi getirdikten sonra herhangi bir sıkıntınız yok. Tekneyi buraya bağlarsınız. Yalnız burada kimsenin sormadığı, belki de aklına gelmediği konu şu. Tekneden diyelim ki vizeyle geldiniz, on beş yirmi gün burada kaldınız teknede ve tekne ayrılıp gideceksiniz. E, Türkiye'ye geri döneceksiniz. Bu sırada bir tane tekneden sorumlu kişi tayin etmeniz gerekiyor. E, bu tayin meselesi önemli. Kalimnos bağlama konusu e, D M'den bir bununla ilgili bir şey gelmişti, yazı gelmişti. E, Kalimnos'taki bağlama ile ilgili benim inceledim, baktım, konuştum. E, bununla ilgili bir Türk e, abimiz var, onunla e, konuşmuştum bu konuyu. Galiba regülasyon değişimlerinden ötürü şu anda Kalimnos'a ilave tekne almıyorlar diye biliyorum. E, hızlı hızlı sorularınıza kısa kısa cevaplar verdim. Hoşça kalın, maviyle kalın, mutlu kalın.